Pegasus'un sahibi Ali Sabancı ve eşi Vuslat Doğan Sabancı kaza geçirdi. Teknede gerçekleşen kazada yaralanan Ali Sabancı yoğun bakıma alınırken Vuslat Doğan Sabancı'nın durumunun ise ağır olduğu öğrenildi. Patronlar Dünyası'nda yer alan habere göre yatlarıyla Yunanistan'ın Leros Adası açıklarında tatilde olan Ali Sabancı ve Vuslat Doğan Sabancı akşam yemeği için zodyak botla restorana giderken kayalıklara çarptı. Ağır yaralanan çifti tesadüfen yakınlarından geçen teknedekiler fark etti. Teknedekilerin kurtardığı Sabancı çifti adadaki hastaneye kaldırıldı. İlk müdahalenin ardından çift Bodrum'a getirildi. Patronlar Dünyası'nın edindiği bilgilere göre Ali Sabancı'nın dalağı alındı ve entübe edildi. Ali Sabancı ambulans helikopterle Bodrum'dan İstanbul'a Amerikan Hastanesi'ne getirildi. Doktorlar Ali Sabancı'nın durumunun stabil olduğunu, dalağının alındığını, kaza sırasında yüzünden de ağır darbeler aldığını belirtti. Sağlık durumunun iyiye gittiği belirtilen Vuslat Doğan Sabancı'nın da ambulans helikopterle yine Amerikan Hastanesi'ne getirileceği öğrenildi.